Oğlum burnumun içine girdi lan.
Baksana banyoya gitmiş. <laughs>
Yanıyor kokain.
Hasta niye öyle bir şey?
Oğlum.
Ya yaptılar.
Katkılı kokain çekmiş gibi.
Bu işten yaptılar.
Lan amık müptezeli. Kalk.
<laughs> Siz çok pissiniz ya.
Lan yere niye attın onu lan?
Ya amına soktum.
La şuna bir tane tıraş bıçağı getirin.
Ya şu, şu ayıya da yapsa hava değil mi o?
Oğlum tıraş bıçağı getirin bir tane.
Hava mı bu? Yok değil. Halil nerede?
Beyler bu yetmedi ya bana.
O ipini mi yapsaydınız ki?
Lan Şaban gene mi geldin lan?
La bir tıraş bıçağı getirin lan.
Oğlum bak ben Şaban değilim.
<laughs>
Sikerim belanı.
O iş geçti oğlum artık.
Göster göster.
Sen Şaban'sın.
Yarrağımın kafasını da göster.
Siktir.
Şabo.
La bir tıraş bıçağı getirin şuna.
Şabo, şabo bir de. Hevalde tam olsun.
Şabanlar
Tıraş bıçağı verin
Ulan
nasıl bir...
hemen.
amına koyayım sende ne kültür var bir de utanmadan kitap okuyorsun ya.
Abi bence kalk yıka.
Ne kültürü var Adana'da.
Geri uyudu amına soktum baksana şuna.
Lan bu vaziyette nasıl uyuyorsun ağzına?
Ne okuyorsun
<laughs> Eleman fazla kokainden bayılmış gibi suratı bembeyaz amına.
<laughs> Dur Murat'ı da çekeyim, nerede o? Lan Murat'ı nasıl?
Kanka benziyor lan sana da.
Lan bu vaziyette tıraş mı oluyorsun lan sen burada?
Yalnız basketten bayağı uzak.
Murat dur ben onu uyandırayım, öpücük atayım.
Oğlum şey getir, jileti getir de.
Bir şey diyeceğim, yeni akım mı koğuşta tıraş olmak?
Amına koyayım yüz sekiz kilosun diyorsun. Nasıl basket, nasıl koşacak?
Ya eline mi niye? <laughs>
Bak kanka o öyle olmaz. Hazır el atmışken vallahi bak.
Dur aga ya. Dur oğlum be, benim gözüne girdi dur.
Görüntü şu an öyle değil.
Amına soktum.
Ya siktir amına koyayım.
Ne oldu lan? Aga sen de mi sürdün?
Oh.
<laughs>
Oğlum bedavadan bitiriyorsun.
Lan müptezeller.
Adam ayıramadım ya.
Sen var ya kahpesin.
Hangi farkın abi amına koyayım? Gelin farkı.
Lan ne yapıyorsun lan sen müptezel? Git şuradan.
Ya hadi çıkalım.
Kimin avlusu? Al al benim.
Ha gözlüğü de.
Benim avlum sikerim senin ağzını. Benim benim al.
<laughs>
Al lan benim. Yavşak ha. Dur lan dur amına sikerim dur.
İyiliğe karşı iyilik rapçi.
Sen misin lan bu işleri yapan müptezel?
Rapçi mi bak? Bak gibi.
Kardeşim.
Bak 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 bak.
Ne var ulan bir dur kardeşim. Allah belanı versin çok uykum var lan.
<laughs>
Gel gel.
Ben böyle olmam oğlum yapma lan.
Gel alırız.
Yavşak. Neremde var? Kafamda var mı?
<laughs> Kanka yüz bölgende var, kafanda yok, saçlarında yok.
Kanka tamam geçti geçti gitme gerek yok gel gel.
Tamam.
Tamam gel.
Amına koyarım. Yürü git lan. Yarrak. Dalayarak, dalayarak.
Kameraya bir şey söyle ağzına öyle.
Merhaba telefona.
<laughs>
Artık banyoda artık.